Sevgili gençler, AYT konularını, biyoloji AYT konularını anlatmaya devam ediyoruz. 12. sınıf konusunda bitkilerde, evet neredeydik? Bitkilerde madde taşınmasındayız. Bitkilerde madde taşınması ne vardı? Ksilemde su ve mineral taşınması, floemde organik madde taşınması. İlk olarak ksilemde su ve mineral taşınmasına bakacağız. Ama ilk önce tabii mineralin ve suyun ksileme kadar taşınmasını öğreneceğiz. Evet, köklerde su ve minerallerin emilimi ve ksileme kadar geçişi nasıl oluyor? Bakın bu olay nasıl gerçekleşiyor. Köklerde emici tüyler aktif taşıma ile aldığı mineral ve tuzları biriktiriyor. Tabii ki aktif taşıma ile suyu alamaz. Mineral ve tuzları aktif taşıma ile alıp biriktiriyor. Emici tüylerde ozmotik basınç artıyor. Ozmotik basınç neydi? Su alma isteği. İşte böylece su ozmozla emici tüylere geçiyor. Emilen bu su iki yolla ksileme ulaşıyor. Bakın şekil üzerinden bir bakalım. İki yolla. Şayet hücreden hücreye geçerek ilerliyorsa buna simplastik yol, hücrelerin arasından geçerek ilerliyorsa buna apoplastik yol diyoruz. Şöyle ilerleyelim. Evet, simplastik yol. Nedir o? Su hücreden hücreye geçerek ilerliyor ksileme kadar. Simplastik. Apoplastik ise hücrelere girmeden çeperleri arasından giderek ilerliyorsa apoplastik yol diyoruz. Şimdi kat ettiği katmanlara bakalım. Şimdi su emici tüylerden epidermise geçiyor. Epidermisten kök korteksine. Bakın kortekse geçiyor. Burası parankima hücrelerinden oluşuyor çoğunlukla. Korteksten endodermise geçiyor. Endodermisin amacı su kaybını önlemek, kontrollü su geçişi sağlamak. İşte bunun için endodermisin duvarında Kaspari şeridi gibi diye bir yapı var. Bu bir şerit. Bu su ve mineral geçişini engelliyor, kaçışını engelliyor. Bazı kısımlarda oluşturduğu geçitlerle kontrollü geçişe izin veriyor. Evet, suyun belli bölgelerden ksileme ulaşmasını sağlarken suyun kaçıp gitmesini de önlemiş oluyor. Dolayısıyla emici tüy, epidermis, korteks, endodermis ve ksileme ulaşmış oluyoruz.
Şimdi ksileme ulaşan bu suyun yapraklara taşınması söz konusu. Bunu yapraklara nasıl taşıyacağız? Şimdi ona bakalım. Evet. Suyun taşınması bir kere aktif taşımayla olmaz. Elbette ki ozmozla olacak. Minerallerin taşınması aktif taşıma ya da kolaylaştırılmış difüzyonla oluyor. Şimdi suyun ve minerallerin kökten yapraklara kadar taşınması 3 yolla oluyor. 3 faktörle, 3 etkenle oluyor. Kök basıncı, kılcallık, terleme ve kohezyon. Gerilim teorisi. Şimdi bakıyoruz kök basıncı. Aslında kök basıncı demek bir yönüyle ozmotik basınç demektir. İlk önce ne olması lazım? Kök basıncının oluşabilmesi. Yani ozmotik basıncın oluşabilmesi için mineraller aktif taşıma ile ksileme doğru taşınır. Yine dışarıdan alınan aktif taşıma ile alınan mineraller ksileme doğru taşınır. Kaspari şeridi bunların dışarıya kaçışını engeller. O zaman ksilemde ozmotik basınç artar. Ozmotik basınç artınca ne olacak? Suyu çekecek. Suyu çekerken bir miktarda yukarıya doğru taşınmasını sağlayacak. Dolayısıyla köklerden suyun alınması ve bir miktar yukarıya taşınmasını sağlayan kök basıncıdır. Kök basıncı oluşabilmesi için hücrenin, tabi hücrelerin canlı olması, kök basıncı canlılığı gerektirir. Şimdi belli bir yere kadar kök basıncıyla taşıdık. Bitki çok kısa ise belki kök basıncıyla taşınmak yeterlidir. İkincisi, kök basıncının bıraktığı yerde yukarıya doğru ikinci etkenimiz kılcallık. Hatırlayın, su molekülleri adezyonla yabancı cisimlere tutunabiliyor idi. Ksilem boruları çok çok ince borulardır. İşte bu ince boruların çeperlerine tutunarak yukarıya doğru taşınıyor. Siz fizikten biliyorsunuz ki kılcal borularda su yukarıya doğru taşınır. Hatta boru daraldıkça tırmanma, taşınma artar. Bu kılcallık olayı canlı veya cansız borularda gerçekleşebilir. Yani canlılık şart değildir. Evet, suyun yükselmesinde etkisi en az olan bu kılcallık olayıdır. Şimdi geldik en etkili yönteme. Suyun, evet, kılcallıktan sonra ta yapraklara kadar taşınıp atılmasını sağlayan en etkili yöntem, evet, terleme kohezyon. Şimdi bu nasıl oluyor? Bu şu şekilde oluyor. Yaprakta, evet, yaprakta Terleme ile su atılıyor. Terleme ile su atılıyor. Fotosentezde su kullanılıyor. Yaprakta ne artıyor? Ozmotik basınç. Yaprakta artan bu ozmotik basınç aşağıdan yukarıya suyun çekilmesini sağlıyor. Su molekülleri kohezyonla birbirine bağlandığı için su bir sütun halinde yukarıya taşınmış oluyor. Elbette ki adezyon kuvveti de bu taşınmaya katkı sağlıyor. En etkili taşınma yöntemi bu oluyor. Bu şekliyle yaprağa taşınan su terlemeyle dışarıya atılmış oluyor. Evet, üç etkeni de incelemiş olduk. Şimdi terlemeyle dışarıya atılıyor dedik. O zaman terlemeye bakalım. Bitkilerde terleme nedir? İnsanlar da terler. İnsanların derisi terlediği zaman üzeri ıslanır. Fakat bitkilerde biz yaprakların terlemeyle ıslandığını görmüyoruz. O zaman bitkilerdeki terleme biraz farklı oluyor. Nasıl mı? Buhar halinde. Evet, terleme buhar halinde dışarıya çıkmış oluyor. Bu sayede bitkilerin içinin daha çabuk soğuması, ısının dengelenmesi sağlanıyor. Evet, terlemeye etki eden faktörlere bakıyoruz şimdi. Tüy sayısı ve kütikula kalınlığı arttıkça terleme azalacaktır. Bunlar genelde su kaybını önleyen yapılardı. Yaprak yüzeyi, stoma sayısı, iletim demeti artarsa o zaman terleme artar. Emici tüy sayısı artarsa terleme artar. Çevresel faktörlere bakacağız. Çevresel faktörler. Terleme ne zaman oluyordu? Siz ne zaman terliyordunuz? Isındığınız zaman. Evet, bitkiler de o kadar sıcak havalara ancak terlemeyle dayanabilirler. Sıcaklık arttıkça terleme artar. Fakat sıcaklık artmaya devam edince, evet, sıcaklık artmaya devam edince absisik asit devreye girer ve tedbiren stomaları ve bütün sistemleri kapatır. Bitki uyku haline geçer. Tedbiren bunu yapmak zorunda. Şimdi rüzgarın etkisine bakalım. Rüzgarla, hatırlayın, çamaşırlar rüzgarlı havada daha çabuk kuruyor. Yani terleme, buharlaşma artıyor. Evet, rüzgar arttıkça terleme artıyor. Yine rüzgar şiddetini artırmaya devam ettikçe yine belli bir süre sonra absisik asit etkisiyle ne oluyor? Sistemler kapatılıyor, stoma kapatılıyor ve terleme azalmaya başlıyor. Şimdi havadaki neme bakıyoruz. Terlemede yapraktan su buhar halinde çıktığı için dışarıda buhar yani nem arttıkça terleme ne olacak? Elbette ki azalacaktır. Devam ediyoruz. Işık şiddeti.
Evet. Işık şiddeti arttıkça stomalar açılacak, fotosentezle terleme artacaktır. Burada ışığı sıcaklıkla beraber düşünün. Aşırı ışıkta yine ne olacak? Sıcaklığın artmasına bağlı olarak absisik asit sayesinde stomalar kapanacak ve terleme azalmaya başlayacak. Şimdi şu olayı karıştırmayın bakın. Atmosferdeki karbondioksit artışı, bekçi stoma hücrelerindeki karbondioksit artışı. Şimdi şunu biliyorsunuz ki gündüzleri fotosentezle stomalar açılır, terleme artar. Bakın burada atmosferde karbondioksit artıyor. Atmosferde karbondioksit artarsa, atmosferde karbondioksit arttığında fotosentez artacağı için stomalar açılır ve terleme artar. Evet, sonra da minimum kuralına göre sabitlenir. Devam ediyoruz. Bakın bu sefer bekçi hücrelerinde stomalarda karbondioksit artıyor. Stomada karbondioksit artıyorsa fotosentez ne oluyordur? Fotosentez o zaman azalıyordur. Fotosentez azaldığı zaman stomalar kapanıyor ve terleme de azalıyor. Evet, bu iki olay birbirine asla karıştırma. Toprağın nem. Evet, toprağa su verirseniz malum ne olacak? Terleme artacak. Evet, şimdi stomaların açılıp kapanma mekanizması. Buradan da bir soru bekleyebilirsiniz. Bunu da ne ile açıklayacağız? Evet, yine her zaman olduğu gibi ozmotik basınçla açıklayacağız. Şimdi şunu bilin. Stomaların açılıp kapanması. Stomalar gündüzleri fotosentezle açılır. Bu genellemeyi unutma. Geceleri fotosentez olmadığı için kapanır. Bakın bu mekanizma nasıl oluyor şimdi. Stomaların açılması demek şişmesi demektir. Stoma hücreleri şiştiği zaman şu içerideki çeperler kalın olduğu için esnemiyor ve hücreler şiştikçe bu ara açıklık artıyor ve stoma açılmış oluyor. Yani stomalar turgorla açılır. O zaman stomaları biz turgor haline bir getirelim bakalım. Turgor haline nasıl getiririz stomayı? Bakın nasıl oluyor bu iş. Stoma hücreleri bunun için kloroplastlıydı. Stoma hücreleri kloroplastıdır. Gündüzleri stoma hücreleri, bekçi hücreleri ne yapacak? Fotosentez yapacak, glikoz üretecek. Yoğunluğu artıracak. Yetmedi mi glikoz yoğunluğu? Etraftan komşu hücrelerden potasyum çekecek ve yoğunluğu artırarak ozmotik basıncı yeterince artıracak. Ozmotik basınç artınca su alma isteği artar mı? Evet. O zaman bekçi hücreleri ozmozla etraftaki hücrelerden su çekecek. Su çekince ne olacak? Şişecek ve turgor olacak ve açılacak. Kapanması mı? Tam tersini söyleyelim. Geceleri fotosentez olmaz. Glikozlar kullanılır veya nişastaya dönüşür.
Potasyumlar komşu hücrelere geri gönderilir. Bekçi hücrelerinde, stoma hücrelerinde yoğunluk azalır. Ozmotik basınç azalır. Suyu tutamaz, suyu kaybeder. Turgor bozulur ve ne olur o zaman? Stomalarda kapanmış olur arkadaşlar. Evet, şimdi aşırı susuzlukta, aşırı sıcakta ne demiştik? Absisik asit. Absisik asit devreye giriyor ve bütün sistemleri kapatıyordu. İşte şunu nasıl, hangi mekanizmayla yapıyor? Bakın sonu asitle bitiyor. Asit pH'ı düşürüyor. pH'ın düşmesi stomaları kapatıyor. Yine karbondioksitin artması da bu şekilde değerlendirilir. Sıcaklığın artmasıyla solunum artar, karbondioksit çok artar. Karbondioksit artarsa pH düşer ve stomalar kapanır. Yine geceleri fotosentez yapamadığı için karbondioksit artar. Bekçi hücrelerinde pH azalır ve stomalar kapanır. İşte ise stomaların kapanma mekanizması. Sevgili arkadaşlar ve nihayetinde geldik floemde taşınmaya. Floemde madde taşımaya. Evet, floemde ne taşınır? Organik madde taşınır. O zaman floemde ne taşınıyor? Fotosentez ürünleri taşınıyor. Evet, şimdi bu olayı, bu mekanizmayı öğrenelim. Çok basit bir mekanizma. Olay basınç akış teorisiyle evet açıklanıyor. Nasıl mı oluyor bakalım şimdi. Floemde organik maddeler yukarıya veya aşağıya taşınır. Yukarıya nasıl taşındığını öğrenmiyoruz. Aşağıya nasıl taşındığına bakacağız. Evet. Şimdi yapraklar besin üreten yapılardır fotosentezle. O zaman onlara kaynak. Evet, yaprağı kaynak olarak alabiliriz. Havuz nedir? Meyve veya köktür. Bunu meyve olarak almış olalım. Amacımız nedir? Amacımız yapraktaki besinleri nereye taşımak? Meyveye taşımak. Bakın hangi kuralla oluyor şimdi bu olayımız. Şimdi ilk önce bakın arkadaş hücrelerinin vazifesi burada devreye giriyor. Kaynaktaki organik besinler difüzyon ve aktif taşıma ile evet kaynak hücredeki besinler arkadaş hücrelerine geçer. Difüzyon ve aktif taşıma ile. Arkadaş hücrelerinden difüzyon ve aktif taşıma ile yine floeme taşınırlar. Yani arkadaş hücreleri aracılığı ile floeme taşınırlar. Floeme taşındıkları zaman floemde ne artar? Ozmotik basınç artar. Ozmotik basınç artarsa, yoğunluk artarsa su çekme ihtiyacı hisseder mi? Elbette. En yakın su kanalı nerede?
Ksilem hemen solda. Ksilemden su çeker. Su çektikçe bu bir bitki hücresi şişer şişer ve turgor haline geçer. Turgor basıncı oluşur ve altta kalburlu delikler var. Bu deliklerden bizim besinlerimiz aşağıya doğru akar mı? Akar. Nereye kadar akarlar? Havuz seviyesine kadar. Havuz seviyesine kadar aktıkları zaman yine difüzyon ve aktif taşımayla arkadaş hücresi yardımıyla besinler nereye geçer? Havuza geçmiş olur, meyveye taşınmış olur ve amacımız yerine gelir. Bu arada floem besinleri havuz hücresine aktardığı zaman floemde ozmotik basınç azalır. Ozmotik basınç azalırsa suyu tutamaz. Su nereye kaçar? Su tekrar ksileme geri kaçar. Ksileme geri kaçar ve pasif taşımayla yine yukarıya gitmiş olur. Evet, bu şekliyle ne yapmış olduk? Besinleri kaynaktan, yapraktan meyveye taşımış olduk. Hangi besinleri? Fotosentezde üretilen organik besinleri. Evet, bu dersimizi de burada bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimiz, son konumuz bitkilerde üreme konusu. Faydalandıysan, beğendiysen abone olmayı ve beğeni atmayı unutma.